Şişli Belediye İşçileri altı yüz altmış beşinci günü bugün direnişlerinin ve bu direnişlerini anlamlandırmak için üç gündür yollardalar. O Ankara'ya yürüyorlar. O yürüyüşe de Hak, Hukuk, Adalet Yürüyüşü adı verdiler ve durumlarını duyarsız, son derece zorba Belediye Başkanı Muammer Keskin'in zorbalıklarını ve belediyedeki olan biteni anlatmak için Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne Ankara'ya yürüyorlar. Yürüyüşlerinin dördüncü günü, üçüncü gününde bir operasyon yapıldı İstanbul'da. Tutuklu Aile ve e, e, Tutuklu Aileleri Derneği'ne yönelik bir operasyon. Yaşlı başlı insanlar, çocukları hapishanelerde olan e, e, babaları, anneleri bir gece yarısı operasyon yaptılar. Turan Aktaş'ın da evine operasyon yaptılar. Sonra Turan Aktaş'ı Düzce'de gözaltına aldılar. İstanbul'a getirdiler. Kendisine destek olan, yürüyüşte destek olan, eylemlerinde destek olan, yine kendisi, kendisi de bir direnişçi olan ne, e, Türkan Albayrak'ı gözaltına aldılar. Sonra bir arkadaşımız daha var, onun ismini yanlış söylemeyeyim. Mehmet Tunçay. Bu arkadaş da e, bu çocuklara, bu işlere e, destek olmak için gidiyor. O da gözaltına alınıyor falan filan. Yani İçişleri Bakanlığı'nın, polisin tutumunu anlamak e, mümkün değil. Hiçbir zaman anlamak mümkün değil de. Yani Şişli Belediyesi İstanbul'da, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin en iyi korunduğu belediyelerden birisi. Muhtemelen kaymakamla olan ilişkiler e, konuşuluyor Şişli'de. Kaymakamın oğlunun, kaymakamın kendisinin belediye başkanına olan ilişkileri. Tabii bu eylemin başat sürücü, sürdürücüsü olan Turan Aktaş'ı gözaltına alarak bu eylemin durdurabileceğini, Ankara'ya gidişatı engellenebileceğini zannediyorlar. Ama Ramazan e, Ramazan Çelik bugün bir açıklama yaptı Twitter sayfasından. Direnişe devam ettiklerini, yürüyüşe devam ettiklerini e, açıkladı. Arkadaşlar yürüyorlar Ankara'ya. Birçok parti e, genel merkezine, S T K'lara, demokratik kitle örgütlerinin merkezlerine uğrayacaklar. Durumlarını anlatacaklar. Yani İçişleri Bakanı ve polisin bu tutumunu bir kez daha söylüyorum. Şiddetle kınıyorum. Belediyedeki yolsuzluklara göz yuman, hiçbir şey el atmayan İçişleri Bakanı ama her nedense bu rezaletleri ortaya seren, bu işçi düşmanlığını ortaya seren bir yürüyüşü, teşhir eden bir yürüyüşü ve o işçilere yönelik saldırıyor, şiddet kullanıyor. İşte gördüğümüz gibi gözaltına alıyor. Ama yolsuzluk batağında debelenmiş, lağımları belediyenin içine akan belediye başkanlarına zerre kadar müdahale etmiyorlar. Kınıyorum İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu bu tutumundan ötürü. Gazetemiz bu çocuklara sahip çıkıyor. Yani yüz doksan yedi terörist kalmıştı en son açıkladığınızda. Turan Aktaş'ı düşün, yüz doksan altı kalsın.
Bizi de yazın, yüz doksan beşe insin. Terörist lazım size anladığımız kadarıyla. Çünkü herkesi tutukluyor, herkesi gözaltına alıyorsunuz. Bizi de almanızda bir sakınca yok. Biz o işçilerin sadece Turan Aktaş değil, gazetem Sokağın Sesi gazetesi bütün ezilenlerin, bütün yoksulların, bütün direnişte olan hak mücadelesi veren işçilerin, emekçilerin bir biçimiyle sesi durumunda. Biz de gözaltına alabilirsiniz. Hiç problem yok. Gözaltı nedir biliyoruz. Hapishaneler nedir çok iyi biliyoruz. E, Turan Aktaş'ı serbest bırakın. E, yaşlı başlı insanları, tutuklu ailelerinin, içeride çocukları tutuklu olan, e, onların haklarını gözeten bir derneğin <laughs> yani avukatları terörle iltisaklı hale getirdiniz. Grup Yorum'u te- terörün şeyi yaptınız, merkezine koydunuz. Çünkü yüz binlerce insan gidip o konserleri dinliyor. Avukatlar devrimci oldukları için, halkın, hukukun avukatı oldukları için, adaletten yana namuslu avukatlar olduğu için içeri tıktınız. yüz elli dokuz sene hapis verdiniz. Hapishane, e, hapis cezası verdiniz kendilerine. Bir hukuk garabetidir o da. Onu da yazdığımız gazetemizde yazdık, anlattık oradaki şeyleri, rezaletleri. Şimdi bir yani gariban kelimesini iyi kullanıyorum. Bir gariban belediyedeki çöp kamyonu şoförü hakkını, hukukunu arıyor. Üstelik mahkemeden bir kararı var elinde. İşe dönüş kararı olmasına rağmen buradaki zorba e, e, yolsuzluk batağına batmış e, belediyenin affedersiniz lağımı içerisine akan bir belediyeye sesi çıkmıyor İçişleri Bakanlığı'nın. Ama bir gariban işçiyi, arkadaşlarımızı e, gözaltına alıyor. Bir önceki şeydeki basın açıklama, yürüyüşe başlayacakları, ilk yürüyüşe başlayacakları açıklamayı belediye önünde yaptıklarında Sinel, Sinan Bitnel arkadaşımızın burnu, gözü e, şey olmuştu, <laughs> parçalanmıştı. Yani şeyinden, polisin itmesinden, kalkmasından ötürü. Ne istiyorsunuz yaşlı başlı insanlardan? Ha? Hak mı, hukuk mücadelesi arıyorlar. Ya terörist lazımsa yani yüz doksan yediyi tamamlayacaksanız varız, gönüllüyüz. Alın hepimizi. Turan Aktaş'ı serbest bırakın. Tayatlı e, aileleri serbest bırakın. Tayat aileleri, yaşlı başlı insanlar alıyorsunuz. Yani bırakın bu işleri. Yani ağzımız dolu söyleyemiyoruz. Bir sürü rezalet var. İşçilerden, yoksullardan, emekçilerden, devrimcilerden uzak durun.